Ben bir Yıldız'ın yanına gideyim bakalım ne yapıyormuş. Onu çok güzel videolar çektik. Yıldız! Uyurken de cıvıtıyormuş hep ya. Yıldız!
Ben ne bağırıyorum başımın dibinde etimi yedim.
Başımın dibinde etini yedin dedim.
Ay başımın ya başımın etini yedim dibinde ya.
Etini yedin.
Evet, niye geldin?
Pardon.
Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Ne?
Pardon. Üzgünüm. Kapıyı kırdım. Ya gel dışarı çıkalım ya.
Ya bir dakika, çocuğum var benim çocuğum.
Senin çocuğun yok.
Köpeğime vurdum seni yüzünden. Köpek. Rufus oğlum ver bakayım.
Affet mi? Affet beni mi diyeceğim?
Rufus oğlum aferin. Hemen de nasıl sahibini tanıyor.
Aferin, aferin mi diyecek köpeğine? Hadi kızına, hadi kızına ben kızının öğretmeniyim.
Oğlum.
Ben kızının öğretmeniyim. Ben senin kızın.
Ne öğretmen oldun?
E, şu yandaki okulun işte. Kızının öğretmeniyim ben.
Hayır, ne ara öğretmen oldun sen onu soruyorum.
Deli, deli günler öğretmen oldum. Hani sen buraya hani birkaç gün yoktun ya. İşte o zaman ben öğretmen oldum. Okudum. O, öğretmen okuluna gittim. Yok. Üniversiteyi biliyorsun ikimiz de bitirememiştik. Sen bitirdikten sonra ben birazcık daha çalışayım diye ben, ben de bitirdim. Bu, bu, bu sular neden akıyor artık anladım. Sen burada taş çalmışsın. İşte ben de gittim. Öğretmen oldum. Üniversiteyi bitirdim yani.
Ya bırak, ne istiyorsan al, al sana zümrüt vereceğim ya.
Zümrüt. He bu arada biz zümrüt, ben bugün altın fabrikası yapacağım.
De valla.
Vallahi altın fabrikasını yapacağım. Ama şimdi cebimden malzemeler çıkartıyorum. Benim, benim cebimde de ayı kadar şey varmış ya.
Tamam. Ben kızımı okula yolluyorum, tamam mı?
Daha değil, daha değil. Bugün okullar tatil.
Ha doğru. Bizim kızım nereye gitti biliyor musun?
Nereye? Afyon'a mı?
Anne şehire gitti anneannesinin yanına.
Aa, ben, ben de anneannemi özledim ya.
E ne, ne anneannesi, tövbe estağfurullah. Kız gitti. Nereye gitti bilmek ister misin?
Üniversiteye mi?
Hayır. Kız da ilkokul. Şu anda e, şehire gitti dersin. Kimle gitti bil bakalım.
Erkek arkadaşı değil mi?
Hayır.
Enderman gördüm az önce.
Nereye gitti biliyor musun?
Nereye?
Kız İskeleton'la arkadaş olmuş, beraber şehire gittiler. Tövbe estağfurullah.
Ya iskelet.
Ama iskelet...
Ben bu kıza öğretemeyeceğim. Bu iskeleti, bu iskeletlerden korkmasını ben ben bu kıza öğretemeyeceğim.
Ya niye kork çocuğu korkutuyorsun ya?
Çünkü iskeletler seni kalbinden oklar.
Ama o iyi iskelet. Ben iskelet, ben en başta da silah çıkarmıştım. İskelet ne yapmıştı biliyor musun?
Ne yapmıştı?
Merhaba diyerek el salladı bana. Ben dedim, kızım bu kim dedim. Anne o iskeleton kardeş dedi.
Kardeş mi?
Evet kardeş. Kardeş değil. O yalnız o yalnız şey ya bazen benim kızım bazen kardeşi kardeş diyor.
Kardeş dedim mi ben?
Kardeş, kardeş diyor. Ama o söylediği için kardeş dedi anlaşılmıyor.
Bu arada ben fabrikayı yapıyorum.
Haberin olsun, bugün biz aynı yatakta yattığımız için kızımla bugün biz beraber kızıma beşik alacağız. Aslında ben alacağım. Kızıma sürpriz yapacağım. Nasıl?
Ya ben yaparım ya.
Ya boş ver ya. Balkona beşik yapacağım. Balkona.
Bu arada, bu arada ben bu arada ben ta ben buradan ta orada, sen oradasın da biz birbirlerimizi nasıl duyuyoruz?
Bir dakika dur. Ne bileyim ben.
He, kula, kulağımda kulaklık varmış benim.
Şöyle.
Kulaklığı çıkardım şimdi, artık duyamayız.
Alo?
Ben duyabiliyorum bu kazayla. Arada sorun var.
Allah. <laughs> Ben sana mikrofonla bağırdığım için olabilir mi acaba?
Ya boş ver, boş ver. Bu arada benden kulaklık yok. Şaka yaptım.
Allah'ım bu çocuk başımızın üstüne.
Arkadaşlar biz gerçek hayatta yan yanayız.
Aynen. Yalnız şey arkadaşlar benim kızım falan yok. sekiz yaşındayız vallahi dedim. Ana.
Şaka yapıyoruz, sekiz yaşındayız, on üç yaşındayız.
on üç mü? Çocuğum biz on üç buçuğuz. Ne on üç çocuğum? Yaşımızı söyleyeceksen on üç buçuk.
on üç olacak. Sen hep yaşımızda hata yapıyorsun. Bu geçen gitmiş. Biz üç yaşındayız demiş arkadaşlarına.
Ama o videoyu sil dedi annem. Arkadaşlar bir de haberiniz olsun, ben ister yetişkin taklidi yapabiliyorum, ister çocuk taklidi yapabiliyorum. Yani istediğim gibi sesimi değiştirebiliyorum kendim.
Kediler yüz tane farklı ses çıkartabilir biliyor musun? Bu normal ki ses. Arkadaşlar bu ben kedi değilim diyor ama kedi gibi davranmıyor mu? Ben ne diyorum deminden beri? Çılgın.
Ya ben üste koyuyorum, yana koyuluyor.
Diye nedir? Neyse biz devam edelim.
Bak seni tırmalarım.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben önceki videolarımda size nasıl size nasıl yapacağımızı göstermiştim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı olmadı. Ben keşke biraz blokta.
Abi. Abi.
Ne abisi?
Ya abimsin ya.
Evet, abinin ne olmuş? Çok mu sevindiniz?
Hayır. Şimdi birazcık diyorum da videoyu birazcık
Ne?
Başlayalım yani. Başlamak derken yani şimdi hikaye videosuna devam edelim demeye çalışıyorum.
Hikaye Tamam. Devam edelim. Arkadaşlar o zaman biz hikaye videosuna başlıyoruz. O şu altın fabrikasını yapayım. Rahatlayacağım ya. <coughs> Mola veremem. Suya su da almadım ya. Neyse dur. Şuradan cebimde merdiven vardı. Şu. Bizim okul tatil.
Bu kızın cebi de amma da büyükmüş ha.
Hey sen beni nasıl vuruyorsun? Hani beni nasıl duyuyorsun?
Duyarım ben.
Bekle ben, ben seni duyamıyorum ama neden duyuyor, duyuyorum? Neyse.
Yine kızıma güzel bir yer yapacağım.
Artık yok. Artık yok.
Ben kızıma çok güzel bir tane yatak hazırlayacağım.
Artık susuyoruz.
Yok ya.
Hii.
Kızıma ikili yatak koyacağım. İkisinde de istediği gibi yatacak. Gel sen gel.
Ben zenginim sanki. Şimdi artık birbirlerimizi duyamamaya başlayabilir miyiz?
Tabii kulaklığı kapat.
Kapat. Alo? He duyulmuyor tamam. Bu kızdan kurtulduğum için çok mutluyum ya. Sabahtan beri dır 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 dır.
Bu çocuk da vallahi kafayı yiyecek. Bir gün kafayı yiyecek. Ben inanıyorum.
He? Sen nasıl duyuyorsun beni? Dur cebimden şu merdiveni çıkarayım ha. İlk merdiven.
Video duymuyorum. Halen daha duyuyorum. Nasıl duyuyorum ben bunu?
Ha, bak yine duydum onu.
Aa. Harbiden duyuyormuşum ben bu çocuğu. Demek ki sağır değilmişim. Çok mutluyum.
Ben niye bunu duyuyorum? Ben niye hala bu sesi duyuyorum? Ay. Çıksana şuraya. Ha çıktım. Oh ben şu kızın sesini de duymam.
Bu adamın minare gibi sesi var ya.
Duymadım.
Vallahi gıcır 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 bu adamın sesi.
Ne? Ben yine duyuyorum bu kızın sesini. Niye duyuyor?
Vallahi yani bu adamın.
Bu kız vallahi benim başıma dert olacak. Derman değil, derdime derman değil, başıma derdin ta kendisi.
Spiderman, Spiderman, Spiderman. Ya işte. Ah, yap. Şu merdivenden çok. Dedi bu Spiderman. Tam bakalım. Şurası doğru olmuş mu? Olmuş mu bakalım. İşte fabrika bitti. Bu fabrikaya kimse ulaş...
Allah.
Aa bacağım.
Bu adam da amma da bağırdı.
Bu kazandım barda. Ha. Sesi nereye kadar gidiyor?
Ya arkadaşım adam köyü inletiyor bir de bana bağırıyorsun diyor.
Neyse. Kendisi inletiyor bir de bana bağırıyorsun diye.
Acaba onunla aynı şeyi mi söylüyorum ben?
Acaba ben onunla aynı şeyi mi söylüyorum? Farklı bir şekilde.
Hmm.
Hmm.
Neyse ben uyarım.
Bakalım.
Tamam.
Tamam işte. İşte oluyor. Oluyor. Oluyor.
Ben şu aptalın bir yanına gideyim de.
Şu aptal keşke gelse sohbet etsek.
Yok. Gece oluyor da bir süre gece olamadı ya. Ne zaman tam gece olsa hem akşam oluyor. Hiçbir zaman sabah veya gece olmuyor ya.
Bu arada ben fabrikayı bitirdim.
Sen ayarlardan bir şey mi kurcaladın acaba?
Hayır bak. Ayı! Altıncıklarım! Paracıklarım! Heh bak gördün mü? Hemen zenginiz. Gördün mü?
Ay ben yaşlı olmadım.
He. Benim bir şey etmem lazım da. Makinenin içindeyim. E sandıkları koyacaksın altınları. O altınları sandıklara koyacaksın. Ar- makinenin içine gir. Makinenin içine gir. Zaten o zaman güzelce görüyorsun da. Sende niye hava kararıyor bende gündüz?
Ben de hava böyle baksana.
Benim de hava böyle. Öyle.
Karı.
Oh, güneş batıyor. İşte şu altın, şu altınları şu sandıklara koyacağım. Ya altın külçe değil ama. Hayır, normal altın örteceğim. Of, bu kız ne yaptı ya?
Bir dakika zengin olacaksın. Sen bana bak.
Ama ben normal altın istiyorum.
Dilenci gibi burada bekliyorum ya. Hayır ya, ver. Bırak ya.
Ve dur dur bak kazanacağım paraya düşün bir. Bak bir ki...
Ya işte ben, ben zaten paralarımla mutluyum ya. Bırak ya, bırak bırak bırak.
Çocuk kafayı yedi.
Ya bırak paralarımı.
Haberin olsun yarın kızım geliyor. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Sende güneş mi doğuyor? Bende öyle değil. Birazcık batıyor.
Ben de batıyor galiba.
Arkadaşlar bizde birazcık sorun yaşanıyor.
Ayarlarda sen bir bak bakayım.
Bana yerlerden bir şey yapmadım ki. Ya kız bir de ne koymuş? Bir de kız ateş koymuş ya.
Yakarım orada.
Ben seni yakarsam görürsün. <coughs> Daha kaç altın var? Ben niye işin kökünden halletmiyorum? Makinenin arkasına geçip böyle bekle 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 al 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 nereye kadar? Kökünden hallettim ben bu işi. Yok, sandıkta varmış, sandıkta. Oo. Ben bu işi kökünden hallettim. Yıldız da balkon yapmış ne yaptıysa. Ben şu altınları birleştirebiliyorsam birleştireyim de Yıldız'a vereyim ya. Bakalım birleşiyor mu? Hem evine, onun evine fabrikadan topladığım şeyler getireceğim. Dur Yıldız sevinsin ya. Şu, şu paraları arttır. Altınlı parçalara böl. Heh. Yıldız sevinsin. Envanterim dolmak üzere. Yıldız sırf Yıldız için sevinsin. O çok ağır, ağır bu altınlar ya. Oğlum bu altınlar ben ne yaptıysam artık. Ay Yıldız! Kurtar beni! Camın kırık. Kaktüs, kaktüs kafama.
Ne kırak?
Bir de kaktüs ayağıma düştü ya. Ay. Bir de kaktüs tam da ayağıma düştü. Cam kırık.
Ne kırak ne?
Cam kırık cam. Yok yok.
Köpeğime vurma sakın.
Öf. Çok ağır bunlar. Çok çok.
Bunlar çok ağır.
Neler neler neler.
Oh. Bacağım koptu ya, bacağım.
Benim elimde bir şey var mı?
Oh, al al sana hediye getirdim. Al sana.
Aa, altın.
Daha bir envanterimi doldurdum. Ceplerim dolu dolu. Kocaman cebim olduğuna göre
Ya arkadaşım benim sandıkta bir sürü altın var ya.
benim
Kendi imkanlarını kullan.
olsun, al al.
Hayır.
O zaman ben buraya bırakıyorum. Bu paralar kaybolsun o zaman.
Hayır, hayır.
Hala çok ağır ya.
Benim bir sürü param var zaten. Ne fazlasına ihtiyacım var.
O zaman ben alayım bunu. Oh, yine ağırlaştı.
Adam para. Ben kızıma getiriyorum ben. Kızım getiriyorum. Ben şöyle dönüyorum, tamam mı?
Hı. Oh oh, altınlar altınlar altınlar.
Kızım için sandığa azıcık altın bırakıyorum.
Altınlar altınlar. Ye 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 altınları ye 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 doymadım hala ya.
Adam kafayı yedi. Altın mı yenir ya?
Oy. Hem ayağıma kaktüs battı hem de ata ata başımı çarptım. O gizli sandık, gizli sandığı açacağız. Şu gizli sandığı açacağız. E, elimde en azından boş yer kaldı. Böyle. Kimse öğrenmesin bu yeri.
Tamam hadi bay bay, ben gidiyorum.
Ay. Bu kızın hala sesini duyuyorum. Uğursuz olduğu belli ya.
Allah'ım bu çocuk kafayı yedi. Ben gidiyorum.
Çabuk çabuk sandal.
Ben gidiyorum şimdi, kızımı bırakıyorum eve. Hadi bay bay.
Ben bu kızın hala sesini duyuyorum. Öyle uğursuz ki. Ay boşalt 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 boşalt. Bacağım ağrıyor artık. Boşalt ya boşalt. Çubuklara.
Ay.
İşte oy bacağım. Oh, yeter ama.
Annem, annem şehirde. Ben burada nasıl kalacağım peki?
Bu, bu kızın bu kızın kızının da uğursuzluğunu duyuyorum hala ya. Bu aile uğursuz bir aile ya. Sanki o da beni duyuyormuş gibi hissediyorum.
Ee,
Bu altınlar bana çok fazla geliyor ya. Çok fazla bu altınlar.
benim benim okula gitmem gerekiyor.
Hadi bugün okul vardı ya. Gideyim çabuk. <coughs> Yolu tamir edelim giderken ya. Bacaklarım, kaktüslerim ağrıdı. Bugün okula kaktüs götüreceğim. Yok. Yolları tamir et. Benim öğretmenin kaktüsü, kaktüsle ne işi olur? Ay bacağım.
Ayakta görürsem içini bitiririm. He?
Hocam.
Sen ayaktasın ha?
Hocam.
Sen annen gibi sen de uğursuzsun.
Hocam size hediye getirdim hocam.
Ne hediyesi?
Buyurun hocam.
Bu kağıdı ben yırtacağım ya. Bir haftadır burada duruyor ya.
Hocam buyurun.
Ne yap?
Helal olsun hocam.
Seni yemek istiyorum.
Hocam.
He. He. Çabuk.
İyi.
Pastayı ver bana, pastaları ver, pastaları, pastaları, pastaları ver bana, pastaları.
Tamam hocam.
Bütün pastaları bana ver.
Arkadaşlar hoca kafayı yedi şu anda.
Nam. Ma- bütün pastaları bana ver diyorum. Bütün, bütün. Bütün pastaları bana ver. Bana at.
Tamam hocam. Bunu ben kendim yaptım.
Ver.
Böğürtlendi ve çilekli.
Ee, börtlerini sever ya. Kağıdın üstüne koyacağım. Koyulmuyormuş. Nam. Am. Masayı düzeltin yoksa kafanıza bunu geçiririm.
Hocam hangi şuraya koyayım?
Çabuk. Bu sefer çıldırdım he. Bu sefer çıldırdım. Bu sefer size bu çubuğun kafanıza geçirmek yerine çok fena şeyler yaparım. Aha. Aha işte bu kılıcı kafanıza geçiririm.
Koyayım.
Çabuk sıramı tamir edin.
Tamam hocam. Aferin ya.
Oh oh oh. Sıraları yemeye devam edeyim.
Hocam o parçayı buradan çekmemiz gerekiyor. Hocam bunu da buradan çekmemiz gerekiyor. Koyamıyorum. Hocam.
Şimdi yerine geç yoksa kafanı keserim.
Tamam hocam.
Ve beş daha pasta getir. Doymadım.
Ama hocam hepsi bitti.
Ne? Kelleni uçururum seni.
İsterseniz ha, ha, bakabileyim.
Şaka yapıyorum ya. Bu, bu dandik oyuncak kılıç ya. Dokunsana. Ne kadar yumuşak.
Hocam bak bir daha böyle şaka yapmasınız olur mu? Annem bana kendimi savunmak için bu, bu çakmağı vermişti.
Manyak, çabuk bırak elinden.
Tamam hocam.
Okulu yakacaksın.
Hocam annem annem bunu bana vermişti.
Neyi verdi bakalım? Oo, çok güzel bir şey bu.
Çakmak.
Ne? Ya kafanı uçururum senin. Bırak onu hemen.
Yaptım hocam.
İyi oldu.
Hocam.
He.
Ben de annem bana birazcık para da verdi.
Paraları bana ver. Yiyeceğim onları ben.
Hayır.
Neyse hadi. Evet çocuklar. Ne demektir?
Anlayamadım.
Ta- tarihteki. Şimdi biliyorsunuz. Size söylemiştim. Bak sen cevap ver kızım. Peygamberimizin doğum tarihi hangi yıldır? Bir hafta önce, bir dün öyle, dün de, dünden bir önceki gün cevaplamıştık bunu. Söyle.
beş yüz yetmiş bir.
Aferin. Müslümanlar işte böyle olacak. Şimdi bir Nether portalı yapabilmek için ne kadar obsidyen gerekir? Kim kim kıkır diye?
Hocam, Ahmet arkadan kıkırdıyor.
Ya Ahmet gel bakayım şuraya.
Ahmet hem benim arkamda.
Ama kız sesiydi. Ana yeni kız demek ki sen he. Demek ki sen kafanı uçururum senin.
Yeni kız mı? Hocam bakabilir miyim? Bakayım.
Yeni kız işte.
Tamam. Merhaba hocam. Merhaba hocam.
Oğlum kafanı uçururum.
Hocam bana merhaba.
Kafamı kafanı pastayla kırdık yanlışlıkla. Pastayla pastayı kafasına attım, öldü çocuk ya. Neyse. Üzgünüm, bir de arıza var. Dışarı çıkabilirsiniz. Teneffüs haberiniz olsun. Teneffüs.
Ahmet gel oynayalım. Ahmet.
Oynayalım, oynayalım, oynayalım.
Tamam Ahmet. Aa yağmur yağıyor. Herkes dışarı.
Tabii herkes içeri, herkes içeri. Öğretmenim ama dışarıda oynayacaktık biz. Oynamayacaksınız çocuğum. Kellenizi uçururum. Elimdeki gerçek kılıç.
Hani oyuncaktı hocam?
E, zombiler, hani biliyorsunuz Covid on dokuz virüsü var ya, yakalananların kafasını kesmek için.
Hocam.
Ne?
Orada örümcek var.
Nerede onun kafasını keserim?
E kafanızın üstünde. Hoca bayıldı hadi arkadaşlar. Arkadaşlar, onu kendisine getirelim mi?
Ben kendimdeyim zaten. Sadece kafamdan sekiz milyon kanakta o kadar.
Hocam,
He.
siz kafayı mı yediniz?
He.
Allah hoca, hoca kafayı yedi.
He.
Kendi kafasını yedi hoca.
He.
Arkadaşlar kaçın.
He.
He.
Hocam.
He. Bu kız uçuyor.
Hocam.
He.
Ne diye kafaları kırıyorsunuz?
He.
Ahmet. Ahmet gitti.
He. He.
Hocam.
He.
Hocam cam kırıldı.
Cam ben kırmadım.
Nereden kırıldı? Cam kırıldı.
Cam kırık değil. A kırık. Muammer. Adar. Adar. Adar.
Hocam. Hocam bana vurma.
Adar. İşin bitti senin çocuğu, çocuğu.
Hocam ben gidiyorum.
Git çocuğum. Gel buraya. Gel buraya çabuk. He. He.
Hı?
He. Sen kimsin?
Müfettiş hanım.
Sen demek ki ben öğrencimin kılına girdin. Ben senin kafanı doğrarım. Kafanı.
Bak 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 bak. Ne?
Senin kafanı doğrarım. Bu okul benim.
Ya okulu kontrol edeceğim müfettişim ben.
Demek ki öğrencimin kılına girdin he. Öğrencimin kılına gir. Öğrencimin kılına girip beni, beni kaldırmaya çalışıyorsun he.
Hocam, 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 hocam.
He. Bir uğursuz ses geliyor.
Hocam.
He. Sen buraya.
Hocam.
Bekle, bekle, bekle kız. Sen, senin kıl, bekle kız. Seni öldüreceğim. Ne?
Hocam, anneme vurmayın.
Annen he. Anneni hiç sevmezdim. Kafanı, kafasını uçuracağım bunu.
Lan. Hacker'ım ben çocuğum.
Allah hacker. Hacker.
Gel lan buraya.
Ben de hacker'ım ola.
Ana. Ben müfettişim, okulu kontrol edeceğim. Çekil bakalım.
Ben, ya ben Cumhurbaşkanıyım.
Yalan atma hadi oradan. Hani müfettiş, hani, hani okul, hani? Hani öğretmenim? Geç bakalım.
Hem öğretmendim hem de Cumhurbaşkanıyım, yemin ederim.
Geç oraya. Geç.
Ben hacker'ım ula.
Ulan ya.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik.
Ya.
<laughs> Arkadaş niye?
Bak küstüm, küstüm, küstüm. Bana ne küstüm, küstüm, küstüm.
Niye? Niye?
Heh.
Niye?
Ben müfettiştim.
Bana bana osuruyor mu?
Ben müfettiştim.
Alakası osuracak bize bu.
Ben müfettiştim. Sen beni aptal yerine koydun.
Arkadaşlar kaçın. Bu üstümüze oturacak.
Lan!
Allah! <laughs> Sen, sen uçuyorsan ben de uçarım.
Arkadaşlar koş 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 koş.
Evet arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ya bir video daha çekin. Ya kapat şuraya.
Mecbur kalmak zorundayım. yirmi sekiz dakika olmuş.